Merhaba, Mekatronik dersine hoş geldiniz. Bugün Box Island uygulamasından sizlere bahsedeceğim. Android ve iOS işletim sistemi olan tüm cihazlara rahatlıkla indirebilirsiniz. Ee, Android işletim sistemi olan cihazlar için Google Play üzerinden, iOS işletim sistemi olanlar için de App Store üzerinden indirim sağlanacak. Benim cihazım iOS işletim sistemi olduğu için App Store'a giriyorum. Ara yazan kısma Box Island yazıyorum. Bu uygulamayı indiriyorum. Evet, uygulamam yüklendi. Hemen kodlamaya başlıyorum. Ben daha iyi anlatabilmek için uygulamanın sesini kapattım. Ee, sizler uygulamanın sesini açabilirsiniz. Sol tarafta Hour of Code kısmına tıklıyorum. Seç diyorum karakterimi. Karakterimin adı hemen yazıyorum. İstem Mekatronik. altı sekiz yaş aralığını seçiyoruz. Başla diyorum. Evet, birinci bölümden itibaren oynayarak göstereceğim. Kolaylıkla öğrenebileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Şimdi ben bu mavi kareysem, küpsem ve üç yıldızı yakalamaya çalışıyorsam ne yapmam gerekiyor? Benim bir adım öne doğru gitmem gerekiyor. Bir adım yukarı, play tuşuna basıyorum. Çok güzel. Sağ taraftaki ileri okuna basıyorum. Tekrar oynamak istiyorsanız bu kendi kuyruğunu kovalayan, tekrarlı anlamına gelen oka basabilirsiniz. İlerliyorum. Şimdi benim ne yapmam lazım? Bir adım ileri ve bir adım sağ yapmam lazım değil mi arkadaşlar? Bakın sol tarafta da bir adım ileri, bir adım sağ dedikten sonra ben bir daha ileri ve sağ butonlarını kullanamıyorum. Burada kodlama yaparken, üzerinde kodlama yaparken çok dikkatli olmalısınız. Çünkü size kodları sınırlı sayıda veriyor. Ee, eksik ya da fazla kodlama yapmamanız gerekiyor. Yine ilerliyorum.
Şimdi benim hedefim neydi? Yıldızları yakalamaktı, değil mi? O zaman sağ taraftaki yeşil ve kırmızı şeylere takılmamam gerekiyor. Yine ne yapmam lazım? Bir adım sola, sol, bir, iki adım ileri, bir, iki. Bakın sol tarafta benim ileri tuşum artık sıfır gösteriyor. Yani sonrasında ben tekrar ilerle diyemem. Bunun önemi, bu tuşların önemi, olaylar daha da zorlaştıkça, bölümler daha da zorlaştıkça arkadaşlar, e, pratik düşünmemiz, iki yol çıktıysa karşımıza, biri sağdan giden biri soldan, hemen en kolayını seçmemiz gerekiyor. Şimdi bu kırmızı arkadaşı uyandırmamamız gerekiyor. Hemen yıldızları toplayalım sessizce. Bir ileri, bir, iki sağ, bir, iki ve bir adım aşağıya. Bakalım. Devam ediyorum. Evet, ne yapmam lazım yine yıldızlar için? Bu sefer sizin yapmanızı istiyorum. Biraz bekleyeceğim. Sonrasında birlikte çözelim istiyorum. Ne yapmam lazım? Bir adım ileri, bir, iki, üç adım sola, bir, iki, üç adım sola ve bir adım ileri. Çalıştırıyorum. Evet. Biraz önce bahsettiğim şey tam olarak buydu. Benim karşıma iki farklı yol çıkarsa benim en pratik, en kısa yolu tercih etmem gerekiyordu. Sağdan gittiğimizi düşünelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı adımda yıldızlara ulaşabiliyorum. Bir de soldan gittiğimizi düşünelim. bir, iki, üç, dört. dört adımda gidiyorum. Hangisini tercih etmem lazım? Tabii ki dört adımı tercih etmem lazım. O yüzden soldan gidiyorum. Gelin birlikte yapalım. Bir sola dön. bir, iki, üç tane ilerle. bir, iki, üç. Play'e basıyorum ve her şey bu kadar.
Bundan sonraki bölümleri size bırakıyorum arkadaşlar. E, eminim hepsini başarıyla devam ettireceksiniz. Eğer takıldığınız yerler olursa lütfen bana WhatsApp'tan, özelden yazın. Birlikte çözeriz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.